Dünyanın en demokratik erkeğisin. İftihar ediyorum seninle.
Ne?
Ne?
Ben bu söylemi bir yerden tanıyorum kardeş. Adın ne senin bakayım?
Nurettin.
Demek Nurettin. Peki Nurettin kardeş, nasıl düştün buraya?
Sorma abim, benim gözüm çıktı da.
Gözü çıktı diye kimseyi mapusa sokmazlar Nurettin kardeş.
Ama karşısındakinin de gözü çıkarsa sokarlar tabii, şaşkın.
Şaşkın. Şaşkın ne diyor Nurettin kardeş? Ben seni tanıyorum galiba Nurettin. Sen ruhların beden değiştirdiğine inanır mısın Nurettin?
Ruhların beden değiştirmesi mi? Vallahi ömrümde ne gördüm ne de işittim.
Seni bir saniye bekleteceğim Nurettin kardeş. Çıkın dışarı ulan.
Yaban abi, eğer kızmazsan bir şey sorabilir miyim abi?
Ne demek? Lafım olur mapus kardeşim.
Abi biz suçlu olduğumuz için istediğimiz zaman buradan dışarı çıkamıyoruz. En fazla tuvalete kadar gidebiliyoruz. Tuvalete gideyim mi Yaban abi?
Git ulan. Siz de çıkın dışarı, haydi çıkın ulan!
Abi öyle kafamıza göre çıkabilsek.
O zaman üzgünüm mapus kardeş. Pinar. Pinar. Pinar!
Tanıdın değil mi sevgilim, tanıdın beni. Seni öyle delicesine özledim ki sevgilim.
Hiç belli etmiyorsun yavrum. Ne işin var burada ulan?
Sana geldim yaban.
Sen de niye herkes gibi görüş günü gelmiyorsun Pinar? Naskere ve mapusa merkeğinle gidemezsin. Hadsiz, hudutsuz, psikopat küçümen. Manyak mısın sen ulan?
Kavuştuk ya sevgilim.
Bu bacağıma değen şey ne Pinar?
Ha, o mu? İnandırıcı olsun diye pantolonuma salatalık sıkıştırmıştım sevgilim. Başka ne olabilir ki zaten?
Uzaklaş benden Pinar.
Niçin sevgilim? Niçin bana böyle mesafeli davranıyorsun?
Çünkü sen manyaksın Pinar. Bazen bana olan sevdan beni ürkütüyor yavrum. Ulen mapushaneye düştük. Biraz kafa dinleriz dedik. Sen Nurettin oldun, geldin bacağıma değdiriyorsun ulen.
Nurettin olmaktan başka çarem yoktu sevgilim.
Diğer seçeneğin neydi yavrum?
Aşkım o mümtaz soysuzu bir akşam zorla evimize girdi.
Ne?
Evet, hem de elinde 2 adet gazoz ve uyku ilacı vardı. O pis niyeti öylesine belliydi ki sevgilim.
Sana gazoz gördüğün yerden kaçacaksın demedim mi ben Pinar?
Ben de öyle yaptım zaten, deliye bak. Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Vah yavrum, affet beni. Seni o İstanbul ormanında bir başına bıraktım.
Kınalı bir yapıncak, savunmasız, nürkek bir ceylan gibi bir başına kaldın. Ulen Mümtaz köpeği! Ulen Mümtaz köpeği! Geleceğim oraya ulen!
Başka seçeneğim yoktu sevgilim. Açtım, susuzdum ve umutsuzdum. Ben de kapkaç yaptım.
Ne?
Kaptım kaçtım işte şaşkın.
Yedin mi o haram paraları söyle! Geçti mi gırtlağından Pınar? Manikürde mi yedin Ayşe teyzemin emekli parasını? Hırsızlık yapan cehennemde yanacaktır ulen!
Hayır sevgilim hayır, tabii ki yemedim. Gidip derhal kendimi ihbar ettim sevgilim. Oradan Sinop cezaevi derken Antakya ve sonunda buradayım işte sevgilim, yanındayım.
Peki nasıl Nurettin oldun? Nasıl geldin buraya Pınar?
Dayı yardımcı oldu.
Nezel?
Ben Pınar Şaşkın, tanıdın ya. Üzümünü ye bağını sorma be ormancı. Senin sayende oldu. Senin namın sayesinde oldu. Yabanın kadın deyince cümle dayılar beni nasıl kolladılar bir bilsen sevgilim.
Demek namımız yürümüş Pınar.
Yürümez mi şaşkın? Bir yabanın pınarıyım dedim. Mapushane damları inledi tey tey.
Seni çok özlemişim ulen!
Yaban!
Pınar, Allah aşkına çıkar şu salatalığı. Her vücuduma değdiğinde buz kesiyorum ulen!
Tamam sevgilim ya.
Senin olmayan bir şey yüzünden beyhude yere tokat yeme benden. Millet etme beni!
Tamam sevgilim.
Ne?
Ne?
Ne olacak peki Pınar?
Ne olacağı var mı sevgilim? 250 yıl burada mutlu mesut yaşayacağız.
Ne?
Sen ne sandın kuzu?
Sen buraya beni kaçırmaya gelmedin mi ulen?
Onu da nereden çıkarttın sevgilim?
250 yıl burada paşa paşa yaşanır mı Pınar?
Ama ben seni kaçırmaya kalkışırsam ben cezadan kaçacak adam mıyım ulan? Diye beni tokatladığın rüyalar gördüm gecelerce aşkım.
Ne olur mu öyle şey? Ben suçsuzluğumu ispatlamak, nasıl suçlu olan Mümtaz köpeğini adalete teslim etmek için bir süreliğine buradan ayrılıyorum. Adalet yerini bulsun, eğer suçlu bulunursam, gerekirse seksi bedenimi buraya gömer, sonsuza dek burada kalırım. Ama ben burada bu kadınla, hem de bu kadınla 250 yıl geçireceğim, Mümtaz köpeği dışarıda sefa sürecek, öyle mi? Sürdürtmem! Çok sıkıldım, çok sıkıldım ulan!
Sevgilim, mezarlarımız ayrı olmasın olur mu? Birlikte gömülelim.
Bana fark etmez Pınar. Ben sevdim mi bir kere severim. Şu deli kalbimi sana bir kere kaptırmışım Pınar. Bizim kaderimiz de sana yazılmış ulen. Ne yapalım?
Ben de seni seviyorum sevgilim, çok seviyorum. Nasıl çıkacağız buradan yaban, nasıl?
Gardiyan, askerden arkadaşım çıktı, Pötürgeli. No bize yardımcı olur yavrum. Yalnız şu bandı çıkar sevdiceğim. Johnny Depp'i severim ama sürekli salatalıklı bir Karayip korsanına sarılmak beni deli ediyor.
Hayır sevgilim, çıkaramam hiç, kusura bakma. Senin yokluğunda üzüntüden kafam kadar arpacık çıktı gözümde. Ben öyle sevdiği erkeğin karşısında maçtan dönmüş Muhammed Ali gibi çıkacak kadın mıyım?
Na sen yok musun? Hazır insanlar mışıl mışıl uyuyorken haydi gidelim buradan. Ne bekliyoruz Pınar?
Uçur beni buradan özgür kartalım.
Benimle bu şekilde konuşma. Bu halinle seninle sevişmek zorunda bırakma beni sevdiceğim. Pötürgeli! Aç kapıyı!
Gidiyoruz Pötürgeli, aç kapıyı.
Derhal in aşağı Pınar. Aç kapıyı ulen! Bekle bizi Mümtaz. Pınar'ın ısrarla çıkarmadığı salatalığı sana vidalamaya geliyorum. Bekle bizi köpek! Haydi Pınar.